Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldığım mouse inceliyoruz. Mouse'un markası İmice T98. Mouse böyle. Ben mouse'u az önce açtım. Kutusunun içi boş, o yüzden çıkan şeyleri göstereceğim. Bakın. Şöyle çıt çıtlı bir kutu yapısı var. Bakın, güzel yani. Şu çıkıyor işte. Şu var. Böyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Ne yapacağınızı söylüyor mesela. Bir dakika, ne yazıyor burada? Bu arada bu 7200 DPI olması lazım. Burada niye çıkıyor? Böyle işte. Bu mouse da burada işte. Videoyu durduruyorum bir saniyeliğine. Evet arkadaşlar, mouse böyle. DPI şu tuştan ayarlanıyor bu arada. Bakın arkadaşlar, çok hızlı. Bir saniye bakın. Bir dakika, şunu küçülteyim biraz. Küçülmüyor mu? Bakın şurada mouse'un imlecini görüyorsunuz. Ben şunu kullanıyorum. Bu gayet yeterli işte. Ve bunun ışıkları nereden ayarlanıyordu bunun ya?
Mouse'un hafifliği yani hafif. 160 gram ama daha hafif duruyor sanki. Neyse arkadaşlar, böyle güzel bir mouse işte. Tavsiye eder miyim? Evet, ederim. 5 milyon tıklama ömrü var ve 5 yılınızı götürür. Çok günde 5-6 saat bilgisayar oynarsanız 3-4 yılınızı götürür. Genel normal 1-2 saat oynuyorsanız bilgisayarda ya da başka bir iş yapıyorsanız 6 yıl falan götürür. Kutuya bakın. Görüşürüz. Bye bye.